Merhaba sevgili hanımlar beyler. Bugün iki cihan güneşi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şehri Medine'nin meyvesi hurmadan bahsedeceğim. Birçok çeşit hurma var ama bizim bugünkü konumuz acve hurması sevgili seyirciler. Nedenine gelince İbnül Bezaz'dan alınan nakledilen bilgiye göre bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına elinde kuru yanık bir dalla birisi gelir. Ve der ki Efendimiz'e bu yanık dalı uzatarak, al bunu dik, eğer bu kuru ve yanık dal yeşerirse biz de senin peygamberlerini tasdik edeceğiz. Bunun üzerine o mübarek elleriyle o yanık hurma dalını toprağa diker Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve dal yeşerir. İşte acve o yeşermiş hurma dalından çıkmıştır. Efendimiz tam 39 acve ağacını dikmiştir toprağa. Ondan sonra da çoğalmıştır. Acve hurması niçin önemli? Sa'd İbni Ebi Vakkas'tan alınan bilgiye göre Efendimiz şöyle der. Her kim ki sabah aç karnına 7 tane acve hurması yerse o gün sabahtan akşama kadar ona ne sihir ne de zehir zarar verebilir. Çok yüksek oranda lif içeriyor. Bağırsaklarımızı çalıştırıyor sevgili seyirciler. Tıbbı Nebevi'de özellikle hurmadan bahsediliyor. Bir de Kur'an-ı Kerim'de cennet meyveleri, cennet taamları anlatılırken, cennet tasvir edilirken bol salkımlarla hurmalardan bahsediliyor. Hurma çok önemli bir meyve. Daha doğmadan önce ihtiyacımız var hurmaya. Nedenine gelince doktorlarımız biliyorsunuz bize folik asit almamızı istiyorlar, öneriyorlar. Doğumdan önce, hatta hamile kalmazdan önce 2-3 aylık bir zaman diliminde hamile kalmadan evvel folik asiti biz ilaç yoluyla ağızdan alabiliyoruz ama çok yüksek oranda hurma zaten folik asit içeriyor. İçinde 15 mineral var. A vitamini, C, B1, B2, B3 ve B6 vitaminleri var. Çinko, magnezyum, kalsiyum, 15 mineral saymakla bitmez sevgili seyirciler. En önemlisi de antioksidan, yani kalp damar sağlığı için çok çok önemli. Özellikle iştahsız çocuklar, gençlerde çok önemli bir iştah açıcı hurma. Ama sevgili seyirciler çok yüksek oranda da lif içerdiği için eyvah fazla kilo alırım diye de hiç korkmayın. Çünkü aynı zamanda bağırsakları da çalıştırıyor. Acurla beraber yediğiniz zaman da kilo kontrolü, hatta kilo vermeye bile faydası olduğu söyleniyor hurmanın. Hamilelik öncesinde mutlaka folik asit alıyoruz, hurma yiyoruz bol bol. Peki hamileyken ne yapıyoruz? Çocuğumuzun en iyi şekilde gelişmesi için yine hurmaya ihtiyacımız var. Hamilelik sonrasında doğumu yaptık, sütümüzün bol olmasını istiyorsak yine hurma yemek zorundayız sevgili seyirciler. Hem kilo almadan hem de sağlıklı bir şekilde çocuğumuza çok besleyici süt üretmiş oluyoruz vücudumuzda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona yeni doğmuş bir bebek getirdiklerinde hemen yumuşatılmış hurma sürermiş bebeğin dudaklarına.
Vardır bunda bir hikmet. Eğer Efendimiz yiyorsa aleyhissalatü vesselam hurmayı, mutlaka onun yaptığı her şeyde bir hikmet var. Bizim için zaten Türk halkı için biliyorsunuz hurma çok önemli, kutsal. Biz çekirdeğini çöpe atamayız mesela hurmanın. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir gün Hazreti Ayşe'ye der ki, ya Ayşe, bir insanın evinde eğer hurma yoksa o ev halkı açtır buyurur. Demek ki hepimizin evinde mutlaka ve mutlaka hurma bulunması lazım. Ama özellikle acve hurması. Özellikle sihir ve zehirden bizi koruması için 7 adet acve hurması yememiz gerektiğini söylüyor ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sadece yemekle kalmayacağız. Ne yapacağız? Ben aslında sizin huzurunuzda bir örnek yapmak istiyorum. Hurmanızı yiyorsunuz güzelce. Su rica edebilir miyim? Acvenin hurması diğer hurma çekirdeklerine hiç benzemez sevgili seyirciler. Ucunda sivri tarafları yoktur. O yüzden bağırsaklarınıza, midenize zarar vermez. Bilakis midede çok çabuk çözünen bir gıdadır, bir meyvedir acve hurmasının hem kendisi hem çekirdeği. Yedik etli kısmını ben tabii size göstermek için çıkardım. Affınıza sığınıyorum. Aslında hiç çıkarmadan bu işlemi yapıyorsunuz. Her zaman da sağ elimizde tabii gıdaları ağzımıza atıyoruz. Onu içeceksiniz, yutacaksınız. Hele hele bunu zemzemle yaparsınız. Çok teşekkür ediyorum. Daha ilk günden bağırsaklarınızda nasıl bir faaliyet olduğunu fark ediyorsunuz. Aslında Efendimiz bu hadisinde tabii ki zehir ve sihirden bahsediyor ama o günün koşullarında detoks diyemezdi tabii Efendimiz. Bu hurma bir bakıma detoks etkisi gösteriyor vücudumuzda. Yorgun kalkıyorsanız sabahları, aslında 7-8 saat uyumanıza rağmen kendinizi hiç iyi hissetmiyorsanız hurma terapisi yaptıktan sonra, daha doğrusu bir bakıma bir kür bitirdiğiniz zaman, mesela 7 gün boyunca her sabah 7 acve hurmasını alır yer, çekirdeklerini de yutarsanız 7 kere 7 49 ediyor. Bir kür 49 acve hurmasından oluşuyor. Bir kürden sonra telefon açıp İkbal Hanım diyeceksiniz, haklıymışsınız, kendimi çok iyi hissediyorum. Peki siz acve hurmasına nasıl ulaşacaksınız? Eskiden sadece Umre'ye gidenlere biz yalvarırdık. Ne olur gelirken biraz acve getirir misin derdik. Acvenin fiyatı diğer hurmalara göre biraz pahalı. Taşınması da tabii problem oluyor. Hem valizleri oluyor yaşlı insanların, Umre'ye gidenlerin kendi eşyaları oluyor. Bir de bizim siparişlerimizi oradan getirmek zor oluyordu ama artık Hurmadan firmasıyla Efendimizin şehrinin hurması, acve hurması artık Türkiye'de. Türk firması Hurmadan sizin için acve hurmalarını güzel paketlerle hazırladı. Bir telefonunuzla kapınıza kadar geliyor. Kapıda ödeme kolaylığıyla acve hurmalarına sahip olabiliyorsunuz. İlk günden vücudunuzdaki farkı göreceksiniz. Gerçekten kendinizi iyi hissedeceksiniz. Çünkü hurmanın içindeki olan bütün mineraller, vitaminler vücudumuzun ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineraller. Alo diyeceksiniz, ben acve hurması istiyorum diyeceksiniz.
Kapınıza kadar gelecek. Peki acve hurmasını neden Hurmadan firmasından almanızı önemli rica ediyorum. Önemli aslında, öneriyorum. Piyasada envai çeşit hurma satan firma var. Bu firmaların bir kısmı maalesef hurmayı, aslında bir şifa deposu olan hurmayı glikoz şurubuna batırıyor. Glikoz şurubuna batan bir hurma size şifa yerine zarar verebiliyor. Ekstra bir şeker tadı alıyorsunuz. Özellikle şeker hastaları için, bu kilolu insanlar için daha kötü bir etki oluşturabiliyor. Glikoz şurubuna batırılmadan üretildiği için bizim hurmalarımız özellikle tavsiye ediyoruz. Nasıl anlayacaksınız acve hurması olduğunu? Acve hurması çok kısa, koyu renk ve çekirdeğinin de uçları az önce size göstermiştim, sivri değil. Eğer böyleyse o acve hurması, değilse mutlaka başka hurmaları size efendim acve hurmasıymış gibi kandırarak satabilirler. Aman aldanmayın diyorum. Biliyorsunuz hangi reklama çıkarsam çıkayım hemen onun taklitlerini çıkarıyorlar. Sizin evinize biz telefon açmayacağız sevgili seyirciler. Olur mu? Siz bizi arayacaksınız. O yüzden sizin şimdi hemen 444 15 31'i arayarak sadece 99 liraya sipariş verebileceğinizi, kapınızda ödeme kolaylığıyla acveye sahip olabileceğinizi belirtmek isterim.